Mesela eski şey haritamızdır. Eski deprem tehlike haritamızdır. Bu yeni deprem tehlike haritamızdır. Artık her taraf çünkü deprem bölgesi şeklinde. Haritamızda gördüğünüz gibi bazı faylar e, burada işaretli değildir. O çok normal. E, çünkü bölgesel detaylı çalışmalarla daha iyi elde edebiliriz bunu. Fay. Yani aslında fay değil. Faylar aslında bakın şu. Buradaki kırmızılıklarla buradaki fayların örtüştüğünü görürsünüz. Bu nedir biliyor musunuz? Dolayısıyla bu eskisidir bölgesel olarak. Bu yenisidir. Dediğim gibi burada artık bölge kalmamıştır. Bakın burada bölgeler ifade ediyoruz. Burada artık bölge yok. Ee, ülkemiz Alp Himalaya kuşağında, çok böyle kitabi bir bilgidir ama doğrudur. Şöyle e, Alp Himalaya kuşağında yer alır. E, bu kuşak dünyadaki en aktif kuşaklardan bir tanesidir. Yani bizim e, ülkemiz tamamen bir, tamamen bir deprem ülkesidir. E, dolayısıyla bu depremlerin meydana gelmesi normaldir. E, bizim ülkemizde daha çok transform faylar, yani e, daha yüzeye yakın depremler meydana gelir. İşte Şili, Japonya falan gibi kıtaların daldığı yerlere daha derin ve daha büyük depremler meydana gelir. E, tabii bizde meydana gelen depremler de aslında yedinin üzerinde depremler de büyük depremlerdir. Ve e, yüzeye yakın olduğu için de derinliği e, yıkıcı olabilmekte. dört nokta yedi moment e, magnitüt büyüklüğüne sahip deprem e, meydana gelmesine açıkçası biz de e, şaşırmadık. Şöyle, e, Türkiye'nin her tarafı dediğim gibi bir deprem bölgesidir. Yani e, şöyle daha genel bir bilgi vereyim. Önceden biliyorsunuz doksan altıda yapılan e, deprem tehlike haritasında bölgeler vardı. Birinci dereceden beşinci dereceye kadar. Sanki beşinci derecede bölgede hiçbir şekilde depremden etkilenmeyecekmiş gibi bir intiba yaratıyordu. E, ama bu iki bin on sekizde yeni bir deprem tehlike haritası yapıldı. Bu artık part, e, parsel bazlı e, çalışmalarla e, deprem tehlikesini ortaya koyabiliyor. Bölgemize bakacak olursak burada dört nokta yedilik bir deprem e, Rize'de, Or- Ordu'da, Trabzon'da ve Batum'da e, faylar var tabii ki. E, bu fayların hepsi e, M T A'nın diri fay haritasında işaretli değil. Biz zaten fayların yüzde yüzüne hakim değiliz. Hiçbir zaman da olamayız. Çünkü e, bir hareket sonucunda faylar oluşur. Daha önce oluşmuş faylarda deprem olabildiği gibi bir e, deprem de fay yaratır. Yani sebep sonuç ilişkisi vardır aralarında. E, dolayısıyla bizim Kuzey Anadolu fayı ve Doğu Anadolu faylarına olan yakınlığımız e, şehir olarak tehlike altında olduğumuzu tabii ki ifade ediyor. Öyle dört nokta yedi ve işte dört, beş, altı gibi depremler, büyüklüğündeki depremler çok yıkıcı olmaz genellikle. Ama şöyle düşünebiliriz. altı Şubat depreminde biliyorsunuz altı yüz kilometre, yedi yüz kilometre uzaklıktan biz burada e, sallandık ve ciddi şekilde e, hissettik. Dolayısıyla biz dediğim gibi Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu fay hatlarına olan yakınlığımızdan dolayı buralarda meydana gelebilecek büyük depremler bekliyoruz. Örnek verecek olursam mesela Bingöl Karlıova civarında biz yedi ve yediden büyük bir deprem bekliyoruz. Zaten uzmanlar, diğer uzmanlar da bundan bahsediyor.
Dolayısıyla bu depremin bizi etkilemeyeceğini söyleyemeyiz. Mümkün değil. Biz de böyle bir depremden etkilenebiliriz. Ama Rize'de meydana gelen, daha küçük bir fayda meydana gelen, bu kadar küçüklükteki, daha doğrusu bu kadar büyüklükteki depremler e, tabii yıkıcı olmayacaktır. Tetik, tetikler e, çünkü kütle hareketi e, Newton e, yasasına göre bildiğiniz gibi e, altı Şubat depreminden sonra da biliyorsunuz e, heyelanlar meydana geldi. Özellikle bölgemizde çok dik e, yamaçlara sahibiz ve e, yağış oranı da çok yüksek. Bu yağış oranı da yüksek olduğu için tabii stabil olmayan bir tabakaya sahibiz. E, dolayısıyla kütle hareketi ve yağışın da fazla olması, eğimin fazla olması bu heyelanları etkileyecektir. Neler yapılmalı? Bizim e, parsel bazında zemin etütlerini çok ciddi bir şekilde yapmamız lazım. Genel anlamda mikro bölgeleme ve makro bölgeleme çalışmaları yapılması lazım. Mikro bölgeleme çalışmaları e, daha yüzeye yakın, e, daha sık aralıklarla ölçümler alınarak yapılır. Makro, e, makro bölgeleme çalışmaları ise daha derin ve daha geniş alanda tüm şehri, hatta tüm bölgeyi kaplayacak, kapsayacak şekilde yapılabilir. Bunların çok iyi bir şekilde analiz edilip imar planlarının da buna göre yapılması lazım.